Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bana çok sorduğunuz Roblox'taki katiller ve şeriflerdeki nasıl üstünü değiştiriyorsun diye bana çok fazla yorum geldi.
Bir araba Bir araba parası kaybettik.
Bugün bunları cevaplıyoruz arkadaşlar.
Ha?
İlk önce benim hesabım bu.
1 trilyon zarar ettik.
Şurada hemen şurada.
O arabayı aldık ya biz.
Onu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar.
Şeyi, Mercedes, evet, evet, 5'i aldık, 1 trilyon para kaybettik.
Böyle geçiyorum, bakın şurada var. Şurada. Ona girmeyin arkadaşlar çünkü burası zor. Buna da girmeyin. Bakın bu. Bu.
Renault, Mercedes.
Şurada adı var. Orada benim hesabım da burada yani.
Evet, ondan tam 1 trilyon para kaybettik.
Takip edebilirsiniz. Şimdi ben oyuna giriyorum. Ben şöyle girelim.
Şimdi 5 arızalı çıktı. 5 arızalı çıktı.
İsteklerinizi kabul edeceğim. Hop hop. Burada ben böyle çekiyorum.
600 milyar istedik.
Böyle de oyun oynuyorum şu an.
Şimdi biz onu aldık 2,5.
Hemen girelim.
Bak şimdi.
Arkadaşlar burada neyi seçiyorsunuz ona dokunun.
Biz onu da 1,5 trilyonda 1 milyon 350 bin lira da para verdik.
Yani bakın burada cihaz seç var. Ben tabii burada daha anahtar hiç dokunmadığım için tablete basıyorum.
Mercedes'lerin fiyatı 42'lerin fiyatı şeydi, 2,5 milyon civarındaydı, tamam mı?
Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık. Biz oyunu almış. Hemen böyle koşalım. Benim karakterim bu. Bakın katil birisini öldürmüş arkadaşlar.
Sattık. 2,5 milyona biz gittik onu aldık.
Gidelim hoppa.
Ama şeyler, araba fiyatları geriledi.
Şerif birisini vurdu arkadaşlar. Şimdi buradaki paralarıyla kalpleri toplayacaksınız. Bakın şurada etkinlik şeyi var.
Tamam mı?
Tam şurada arkada.
42'ler oldu 2 milyon, 2 milyon 100.
Ona basıyorsunuz. Orada görevler var. Ne kadar fazla bunlardan topluyorsanız onlardan alıyorsunuz.
Tamam mı? Biz de şimdi sattık 2 milyon 900.
Ben 200 tane bunlardan falan topladığımda bunlar geliyor. Eğer fazla para 1-2 dakika sonra toplamak isterseniz burada time var.
1 milyon 900'e sattık.
Şurada. Şurada da aktif var. Ona dokunuyorsunuz arkadaşlar.
Fiyatlar geriledi ya.
Bakın burada süreliler var.
Ama bizdeki sermaye o zaman 28 liraydı euro.
Sürelilerden alabilirsiniz arkadaşlar. Burada çarkı da var. Çarktan alabilirsiniz. Şimdi paranızı topladığınızda bakın şurada.
Şimdi 35, evet, 34-35'e çıktı.
Hemen şurada. Şurada shop var. Onun üstüne tıkladık.
Daha da zayıflayacağız yine düzelir.
Sonra burada silahlar var.
Çeki verip arabayı aldım.
Buradan giderseniz kendinize silahlar. Burada para da yazıyor.
Şimdi gideceğim çek alacağım. Ya taksi alacağım ondan.
Burada şey de yazıyor.
O elimin altındaki Mercedes taksiyi alacağım.
Böyle burada kıyafetler de var. Ben bir sürü kıyafet aldım. Şöyle üstüne basıyorsunuz, alıyorsunuz.
Ha? Mercedes.
Kaydı buyurunuz. Sonra arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Ne aldıysanız.
İşi kıtlıkta bana her zaman çekici lazım da altıma da lüks araba lazım.
Şimdi oyun başlıyor arkadaşlar. Bakın burada silahlarınız var. Burada kıyafetleriniz var.
Bak nasıl?
Buraya geliyor.
Borca girip çekici aldım.
Evet arkadaşlar. Sonra burada da böyle güçleriniz var. Şimdi size göstereceğim bakın. Şimdi benimki şurada şey var ama bakın ben bunu seçmek istiyorum.
Ha? Niye?
Bakın şimdi silahıma bakın.
Niye alayım?
Silahımın burasında kalpler çıktı.
Niye alayım?
Öyle.
Ama ben lüks, lüks benim de hakkım değil mi?
Daha fazla böyle içeriklerin falan gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Evet.
Bay bay.
Şoför olacaksın. Gene maaşı falan taksan vesaire.